İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz.
Boğaziçi Üniversitesi'nde İktisat bölümünde okuyorum.
Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler'de.
Galatasaray Üniversitesi'nde İletişim bölümünde okuyorum.
Boğaziçi Üniversitesi Çeviri Bilimi.
Marmara Üniversitesi'nde Arapça İlahiyattayım.
Hakikaten güzel bölümler kazanmışsınız. Tebrik ediyoruz. Biz böyle bir gelenek başlattık bu sene ilk defa. Hem senede bir defa veya iki defa bir araya gelelim. Hem sohbet etmiş oluruz. Genç kardeşlerimizin yetişmesi için hem sosyal hem kültürel manada yetişmesi için belediye olarak birçok destek vermeye çalışıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşte 4 yıldan beri başlatmış olduğumuz Pendik'te oturup ilk defa üniversiteyi kazanan üniversite öğrencisi kardeşlerimize maddi destek konusunda destek olmaya çalışıyoruz. Pendik'te oturuyor olmanız, aileniz burada olmuş olması bizim için hakikaten gurur verici. O yüzden sizlerle her zaman, her daim beraber olmak isteriz. Yani güzel bir gelecek sizleri bekliyor. İsterseniz şöyle yapalım. Hep beraber buradan hemen sağdan kütüphaneye inelim. O genç arkadaşları da bir görün siz. Beraber görelim yeri. Hadi buyurun. Dede bilgisayarı aldı gidiyor. <laughs> Kendisi kullanacak herhalde. <laughs> Arkadaşlar iyi dersler. Bu arkadaşlarımız bu akşam beraberiz. Bu arkadaşlarımız Pendik'te oturup üniversiteyi ilk binde derece alan arkadaşlarımız. Beraber onlarla yukarıda sohbet ettik. Şimdi de sizi görsün istedik onlara. İnşallah sizler de başarılı bir şekilde üniversite sınavına girip derece alacaksınız. Onun için sizlere başarılar diliyoruz.